Joker allame. Boş defter bana kalem yetmez. Bu anlatacaklarımı kenara not düş ezberle gel. Yaşantı neften geçiştirmelerle dolu çiz eksen. Hayatı tutmayan dilekse geri vitesle kurtar aklı maskot. Arabandan önce akıl sağlığına kasko. En basit form kafa yapın çürür imi olup. Senin bir suçun yok, annen yanlış yerde yaptı doğum. Tam 56 boğum yutkunmaktan çıktı pestili. Dostum erkeklikten bahsetme fazla iyi kestirip. Şeytan bermudası bu kötülüğün resmidir ki benden geçti cehennem mal ise görev teslimi. Büyük resmi çiz kafanda, rest in peace aslana be bakarsan bana dost var ya sonu getirme. Uzaklaş kafama takarsan. Trip atarsan selam sabahı kes benimle bakarsan. Pamuk ipten hayatına elveda derim tek makasla. Bozgun rap'in mazereti yok, beni yordu hip hop'ın gaza geliyor. Daha başlamadan rap ara veriyorlar ama hiç boşuna bu masalda peri yok. Bozgun rap'in mazereti yok, beni yordu hip hop'ın gaza geliyor. Daha başlamadan rap ara veriyorlar ama hiç boşuna bu masalda peri yok.
What tarzın alası burada unutma ahlası. Aldım elime makası, bu değil aşk parçası. Fasıl aylardan kasım, yağmurlu bir pazar asım. Kulaklarının pası gider bu yaptık rhyme'ı nasıl rap puzzle.
Sözlerim beyinde buna hazır.
Kankam dedi git bu piyasadan hasılatı kazı. Bir tekmeyle atmosferden çıktın söyle Mars nasıl? Havlayan köpeklere taktım eğitim tasması. Sefere çıktı birçok beyinsiz bu rapin atlası. 86 gruplu boktan partilerin patlasın. Parande sandı Kamil o güvercin taklası. Yakın geminin batması rapin çiçek babası. Biraz kağıt kalem sigara ve kül tablası. Gerçek hip hop rap tarzın aşka sapması. Baya geriye gitti kültür anlamayan yapmasın. Asıl mesele şu ki gitsin hepsi mikrofonunu saklasın.
Bozgun rap'in mazereti yok, beni yordu hip hop'ın gaza geliyor. Daha başlamadan rap ara veriyorlar ama hiç boşuna bu masalda peri yok. Bozgun rap'in mazereti yok, beni yordu hip hop'ın gaza geliyor. Daha başlamadan rap ara veriyorlar ama hiç boşuna bu masalda peri yok. Bozgun rap'in mazereti yok, beni yordu hip hop'ın gaza geliyor. Daha başlamadan rap ara veriyorlar ama hiç boşuna bu masalda peri yok. Bozgun rap'in mazereti yok, beni yordu hip hop'ın gaza geliyor. Daha başlamadan rap ara veriyorlar ama hiç boşuna bu masalda peri yok.